İşte bu noktada ben
Tamamlayalım.
Yok bak bak.
biraz sokak
En son söyleyelim.
Yok ona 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 geleyim.
röportajlarını dinletmek istiyorum. Çünkü hukuk hukuk hangi
Ona geleyim de.
Ben de söyleyeyim.
noktaya geldi açısından hukuk e, maalesef e, çok yıprandı.
Ha. Şunu da söyleyeyim bakın. Şimdi halka inip gittiğin zaman konu bizimle alakalı değil. Mesela yargı bölümü. Vatandaşta yargıya güven sıfır. Sıfır sıfır. Sıfırın elli iki liraya nereden geldi?
İktidara güvende sıfır. İktidara güvende sıfır.
Yüzde elli iki liraya nereden geldi?
O ayrı bir şey. Hır, hırs, hırsızları, hırsızları milli irade aklamaz hocam.
O ayrı bir şey olur mu? Yapma bunu. Bak sen bunu...
Siz nasıl böyle hukukçuluk olmaz?
Yok yok yok. Yok.
Hırsızları milli irade mi aklar?
Şimdi Sinan bak. Gençliğine veririm bu şeyleri de.
bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda yüzde doksan iki evet çıktı.
Ben yok.
Destekliyor musunuz o anayasayı?
Ya şimdi silah vardı tepende silah.
O da milli irade. O da milli irade. E siz de evet verdiniz.
Silah vardı tepende silah.
Bugün hukukçusunuz.
Silah vardı tepende. O gün sen piyasa bile yoktun zaten. Nasıl olduğunu bilmiyorsun da.
Bu, bu, bugün de diktatör var tepemizde.
Silah vardı ya işte bak
Sinan.
Ee, çok özür dileyerek bir şey söyleyebilir miyim?
şimdi. Yüzde elli kalmış bir adama diktatör diyemezsin Sinan. Çarpılırsın diyemezsin bunu. Yanlıştır bu. Genç olarak acırım halinize. Yanlıştır.
Hırsızlık yapanlar çarpılsın.
Hayır yok. Yok.
Çarpılacak şeyim yok.
Şimdi bak ben her türlü görüş açayım ama böyle... E,